Que pode dizer, foi duas metades diferentes.
Tabii ne söyleyebilirim? İki devre farklı bir devre oldu yani ikisi de.
Primeira parte eles não tiveram nenhuma oportunidade, só chutar da fora da área.
İlk yarı rakip hiç pozisyona giremedi. Sadece ceza sahasından şutları denedi.
Depois, quando não vamos respeitar a marcação, elevas golo do canto. Quando sabes que tens responsabilidade para marcar o jogador, eu, eu não aceito isso.
Tabii e, duran toptan bir gol yedik maalesef. Tabii orada sorumluluk almamız gerekiyordu. Eğer markajı iyi yapmazsak e, golü yeriz. Zaten bunu da ben belirtmiştim daha önceden. Yani bunu ben kabul edemiyorum yani.
Levamos golo do canto.
Kornerden bir gol yedik maalesef.
E depois abrimos um pouco porque eu queria empatar e chegou o segundo golo.
Tabii ilk golü yedikten sonra biraz açılmaya başladık. Çünkü ikinci, biz gol atmak istiyorduk. Beraberliği sağlamak istiyorduk. Maalesef ki ikinci golü de yedik.
Eu quero dar parabéns para a minha equipa porque eles lutou muito.
Tabii takımımı da yaptığı mücadeleden ötürü tebrik etmek istiyorum.
Não é fácil jogar à frente de trinta mil espectadores.
Tabii gerçekten kolay değil yani otuz bin kişinin önünde oynamak, taraftarın önünde oynamak.
Mas se no grandes jogos você não marca, não pode levar ponto.
Tabii bu tür maçlarda, eğer büyük maçlarda gol atamazsanız puan kazanamazsınız maalesef.
Porque nós jogamos três jogos fora.
üç tane deplasmanda maç yaptık şimdiye kadar.
No Kayseri tivemos grandes oportunidades, quatro grandes oportunidades.
Kayseri maçında dört tane net pozisyonumuz vardı.
No Başakşehir perdemos penalti em mais três situações grandes.
Ee, Başakşehir maçında da gene keza aynı oldu. üç tane pozisyona girdik, net pozisyona, penaltıyı kaçırdık.
Hoje tivemos segunda parte duas vezes quando estava zero a zero. Denis Dragus com guarda-redes, em Tamay Gradel chutou na baliza, a bola entrava dentro, bateu nos meus jogadores.
Tabii bugün gene çok net fırsatları yakaladık aslında. Deniz e, karşı karşıya kaldığı pozisyonda topu e, dışarıya attı. Daha sonra da Gradel'in bir pozisyonu vardı. Gradel'in şutu e, maalesef bizim kendi oyuncumuzun ayağına çarpıp dışarı gitti.
Só nos três jogos tivemos mais de duas oportunidades claras.
Tabii şu üç e, maça baktığımız zaman deplasman maçına e, on iki po-, e, tane net pozisyona yaka-, yakaladık.
Se não marca, como vai levar pontos? Só defesa não pode.
Tabii gol atmazsan nasıl puan kazan-, kazanabiliriz ki yani?
Só defender.
Sadece savunarak puan kazanamayız.
Mas esta é vida, vamos trabalhar mais.
Tabii bunu çalışacağız biz.
Eu estou feliz porque meus jogadores fechou muito bem Beşiktaş.
Ben fu-, şundan dolayı çok mutluyum gerçekten. Çünkü futbolcularım gerçekten Beşiktaş'ı çok iyi kapattılar.
Taticamente eles não foi superior hoje.
Tabii, e, taktik olarak da bizden üstün değildi Beşiktaş bu anlamda.
Mas futebol se joga com golos.
Tabii futbol sadece gol atarsan oynanıyor, galip geliniyor.